Güzel. Açtık mı? Gamma, alfa çarpı beta. Evet, güzel fikir.
Vektörleri de tensör gibi düşünüyorum.
Çok güzel.
Alfayı birinciye götürüyorum.
Çok güzel. Bitti. Yaptın.
Dolayısıyla
Yaptın. Matematiksel değil diyorsun. Matematiksel. Daha ne kadar matematiksel olsun ki?
N artı 1 çarpı N artı 1.
Bu, affedersin, bu evet, A n artı 1 doğru. Şimdi tabii ki. Yani K üstü N artı 1 diyelim ona. K üstü N artı 1'den çarpı K üstü M artı 1'den tensör product'a giden, değil mi? K üzerine. Bu da ne vektör olarak? K üstü N artı 1 kere M artı 1, değil mi? Ne yapıyorsun? Buradan vektör alıyorsun. Nasıl şeysin? Bir taban seç. Kanonik tabanı seç. Ondan sonra buna V'de ve buna W'de V eşittir sum of alpha i E I olsun. Tabii bir defa bu dediğimizi yapıyor. Aynen bu dediğimizi yapıyor. Bunu alfa çarparsan, bunu beta çarparsan bunu alfa beta çarpmış oluyorsun. Değil mi? I birden n'ye kadar, I birden sıfırdan n'ye kadar. Burada da beta j, E j, I sıfırdan m'ye kadar. Bu nereye gidecek? Bu gideceği yer toplam alfa I, beta j, E I, tensor E j. Değil mi? Ama bunlar <laughs> bunun bir taban olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu şey olarak alabilirim. Alfa I, beta J olarak alabilirim. Matris gibi. I, J. Yani aslında bu ne bu? Bu kolon olarak görelim vektörleri. Bu eşittir V transpose W. Yani V transpose böyle, W böyle, çarpı, up, down, hayır. Yani V transpose böyle, W böyle. Bunu çarpıyorsun böyle. Değil mi? Evet, aynen dediğin gibi. Şimdi demek ki P N çarpı P N'den P çarpı eksi 1. NM artı N artı M'ye giden bir map bulduk. Bunun birebir olduğunu göster ve imgesinin de bunun altında kapalı. Buna fi diyelim. Ha, ne yapıyor fi? Buradan bir sınıf alıyorsun. V'nin sınıfını alıyorsun. Burada W'nin sınıfını alıyorsun. Burada V transpose W'nin sınıfına yolluyorsun.
Tensor product istersen. Ama böyle yap. Daha elementary. Bu phi birebir ve imgesi de kapalı. Dolayısıyla bunu PN çarpı M'yi bunun bir alt projective variety olarak göreceksin. Ne demektir P üstü N'de kapalı olması demek? P üstü N neydi? P üstü N şey alıyoruz. K üstü N artı 1 alıyoruz. Değil mi? Ondan sonra şey bölüyoruz. O denklik ilişkisine bölüyoruz. Bir şey, bunun bir ne zaman x bunun bunu biliyoruz. Ne zaman x burada bir variety oluyor? Ancak ve ancak homojen polinomların kökü ise, değil mi? Homojen polinom bu V of I, I is homogeneous ideal. Bu arada Nullstellensatz da diyor ki homojen bir idealin radikali de homojendir diyor. Çünkü şeyi biliyoruz. IVI is equal to radical of I, değil mi? Bu I eğer homojense bu bir variety tanımlıyor. O variety'nin sıfırlayan fonksiyonlar, polinomlar kümesi de homojen olacak tabii ki. <coughs> Ne yapıyoruz burada? Ne zaman bir variety kapalı oluyor? Şey alıyorsun, x, y, z diyelim ki. Aslında n artı bir tane var. Sıfır olmayan elemanlara bakıyorsun. UI is the set of x such that xi, the ith coordinate diyelim ona, is non-zero. Bu tabii ki bu x'yi bir olarak alabilirsin. Her şeyi x'ye böl. Değil mi? Buradan şey götür. Buradan 1 over xi x buna götür. Bu i'inci koordinatı 1 olacak. Yani şununla kesişir. Burası ne? Hadi burası şey diyelim. Xi koordinatı burası. Burası da xi eşittir 1. Bir buradan bir de x alıyorsun. X de bunu kesiştiriyorsun. X tabii ki union of x intersection ui oluyor. Tabii ki yani x bu UI dediğim, UI demeyeyim buna isterseniz. İstersen UI diyeyim hadi. Yani şurası. Açık bir küme. Ama bu UI K üstü N'ye eşleşme alanında. Dolayısıyla x kesişimi UI'yi K üstü N'nin içinde görebilirsin. Bu ne zaman bu kapalıysa eğer tabii ki bunlar da kapalı olacaklar. Çünkü UI'ler K üstü N'ye işte bunlar da kapalı olacaklar. UI de kapalı olacaklar. Değil mi? UI de kapalı olacaklar. Eğer bunlar kapalıysa tabii ki bu kapalı. Bu kapalıysa bunlar da kapalı. Değil mi?
İ'de mi kapalı?
Efendim?
U i'de mi kapalı?
UI'de dediğim yani burada kapalı olacak.
X de kapalı olmuyor.
Efendim?
X de kapalı olmuyor. X de açık olacak.
Eğer bunlar kapalıysa bu da kapalı tabii ki. Yani bu ya bunlar bir sonraki uzayda KN artı 1'de kapalı kümeler bunlar. X'i 2 ve Y eşittir 1 yazıyorsun. Değil mi? Evet. Bu kapalı küme mi şeyde, projektif uzayda? Kapalı küme değil tabii ki. Değil mi? Çünkü yoksa connected olmazdı. Kapalı kümelerin birleşimi olsaydı connected olmazdı. Connect olması için neden yok? Connect tabii ki. Bunlar kapalı değil projektif uzayda. Ama bunu bu K üstü neye eşit olarak görüyorsun bunu? Orada kapalı olacak. Ona istersen VI diyeyim ona yani. VI diyeyim. Bu yani bu şu VI. Şurası. Evet, bunu iyi buldun. Bunu böyle emir ediyoruz. Şimdi imgesinin kapalı olduğunu göstereceksin. Yani burada herhangi bir kesişimle tabii her şey homojen olduğu için ilk koordinata baksan yeterli değil mi? Ne olacak? Bu ne olacak bu? Bu alfa i'lerse, bu beta j'lerse, bunun sınıfıysa yani burası alfa i beta j'lerin sınıfı olacak. I ve j. Şimdi belli bir koordinatı sıfır olmayanlara bakacaksın. Alfa sıfır beta sıfıra bak, ne olacak ki? Değil mi? Hepsi aynı çünkü. Yani alfa sıfır ve beta sıfır ve sıfır olmayanların, yani bunu alfa sıfır beta sıfır böldüğün zaman ilk koordinatı 1 olacak. Değil mi? Onların kapalı küme olduğunu göstereceksin. Ve 1'e 1 olduğunu göstereceksin. Kapatalım.